Evet gençler, bir Türkiye Azerbaycan maçıyla da karşınızdayız. Türk tarafı Demir Hayatlar, Rüzgar Çevik ve Emir Y T F. Azerbaycan tarafı Guat Ali, Baba Piro ve Yusuf Arıcov. Başlayalım. Turnuva şampiyonu işte.
İyidir o zaman, ben
Evet,
Hadi gençler
Emir Y T F'yi biliyorum da
başlıyoruz.
başladık.
hiç oynayamadım.
Türkiye Azerbaycan'a karşı. İlerlemenin yolunu buldu.
Rüzgar pastı, Rüzgar.
Vitinha
Rüzgar penaltı.
Penaltı.
ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Türkiye
Penaltıyı
Rüzgar sana
için muhteşem
kaptırdı.
kızacak, tamam hadi neyse.
bir fırsat.
<laughs>
<laughs>
Evet,
Evet.
Oo, bana bıraktı, bana bıraktı, bana bıraktı.
karşılaşmanın en önemli anı.
Kurtardı.
Hadi lan.
Dominik Livakovic harika çıkarıyor bu topu.
Ulan bendeki şansa bak.
Kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Müthiş kafa.
Helal be. Lan. Offside.
Omar Marmoush tutacak birini arıyor. Üstten yolluyor.
Kaleci alırsın.
Allah.
Ah, kaleci yakaladı.
İlk kırk beş dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama orta Adriano!
Hadi lan. Gol yedik lan.
Gol! Ve avantaj büyük risk. Azerbaycan bir sıfır.
Benim yüzümden yeniliyoruz.
David. Etrafında kimse yok.
Hadi Rüzgar.
Yüksekliğe çıkıyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Offside.
Bu Azerbaycan.
Güzel bir müdahale.
Aa, ilk yarı bitti.
İlk devre iyisiyle kötüsüyle tam bir derbi mücadele.
İlerideyim gençler, ilerideyim.
Pek hız kesecek gibi.
Bak böyle gördüğümde gözüküyor.
Yeniden bir aradayız. Türkiye henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Offside.
Fırsat ya Rummenigge.
Vur bir. Allah. Nasıl atamadınız onu ya? Ben olsam atarım. Messi nereli? Türk mü?
Adanalı.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Hayır, Türk mü? Türk işte, Adanalı.
<laughs> Adanalı nereli?
Ya hayır, ben nereli?
Defansın arkasına yakalayabilir.
Hadi Emir, Emir.
Van Basten yapabilecek mi?
Hadi be.
Orta geldi.
Gol geldi.
Şut çekiyor.
Oğlum.
Rummenigge!
Adamlar fena bilenmişler gençler.
Rummenigge! Ulaştırmayı deneyecek.
Oo.
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Helal sana kaleci.
Hadi.
Number twenty-six. Takım arkadaşını yolladı.
Atın bunu gençler.
Çok güzel. Şut geldi.
Leo Messi.
Helal helal.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi daha iyi paslar gördük.
Sen oradan gol atsaydın bu maç yeniyordun.
Ve maç bitti.
Ya Cener yok.
Tebrikler gençler.